Devlet olmak kolay değil, sistem gerek her daim. Osmanlı'da üç sınıf vardı, hepsiyle yürüdü daim. İlmiye der ki bilgiyle yükselir devlet. Kadılar, müderrisler, adaletin hizmetkarı elbet. Şeriatla hüküm verir, ilimle toplumu aydınlatır. Hak yerini bulur, düzen böylece ayakta kalır. Kalemiye yazar çizer, defter tutar. Vergiler, emirler hep onunla aktar. Bürokrasi de işler onun kalemiyle yürür. Düzenin dili odur, sistemin görünür yüzüdür. İlmiye, kalemiye, seyfiye bir arada Osmanlı Devleti yükseldi bu yapıyla zamanla. Adaletle, kalemle, kılıçla sağlam durdu. Her bir sınıf devleti geleceğe taşıdı. Seyfiye ise ordunun başı, padişaha en yakın. Beylerbeyleri, sancak beyleri hep onun kapısından. Savaşta öncü, barışta devletin gücü. Sınırları korur, huzuru sağlar bu üçlü üçgenin ucu. Her biri ayrı ama birlikte bir bütün, devletin kılcal damarları gibi her yönü düşün. Her işin bir ehli, her sistemde bir denge. Osmanlı'da devlet budur, kurumsallığın örneği bence. İlmiye, kalemiye, seyfiye bir arada Osmanlı Devleti yükseldi bu yapıyla zamanla. Adaletle, kalemle, kılıçla sağlam durdu. Her bir sınıf devleti geleceğe taşıdı. Sadece padişah değil, sistemin gücüydü bu sınıflar. Adalet dağıtan, vergi toplayan, ordu kuran akıllar. Bu yapı sayesinde yüzyıllar süren bir düzen. Osmanlı'nın sırrı işte bu teşkilatta gizlenmiş derinden. Bugün hala konuşur tarih onun sistemini. Kurumsallaşmış bir devletin örnek modelini. Osmanlı'da yönetim bir sanat gibiydi işte. Üç sütunlu bir yapı, adaletin, kalemin ve kılıcın desteğiyle.